Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Okulumuz Hacı Bektaş Veli Anadolu Lisesi tanıtımına hoş geldiniz. Önce kendimizi tanıtalım istersen Uzay.
Olur Beyza, ben dokuz A sınıfından Uzay Tufan.
Ben de dokuz A sınıfından Zeynep Beyza Demirgöz. Bu arada yanımızda hem yönetmenimiz hem de öğretmenimiz olan Mustafa hocamız var. Tabii kendisi biraz cool olduğu için konuşmamayı tercih ediyor. Belki ileride bize laf atabilir. Göreceğiz.
Şimdi sizlere okulumuzun tanıtım videosunu göstereceğiz. Bu tanıtım videosunu okulumuzu bilmeyen, burada eğitim görmeyen kişilerden ziyade bizden duymanızı tercih ettik.
Zaten bu görüntüleri de sizler için biz çektik. Okulumuz çok büyük, bir yerden başlamamız lazım. Hatta ben ilk geldiğimde kaybolmuştum. Bu arada okulumuzun kapalı alanı otuz iki bin metrekareyken açık alanı on altı bin metrekare. O yüzden hazırsanız hemen başlayalım.
İşte karşınızda Hacı Bektaş Veli Anadolu Lisesi. İşte okulumuzun öğrenci girişi. Her birimizde bir öğrenci kartı var, değil mi Beyza?
Evet, her ne kadar kaybetsem de bende de var bir tane.
Süper. Okulumuza girerken öğrenci kartımızı turnikeye okutuyoruz ve böylece giriş yapıyoruz. Bu sayede eğitim ve öğretim ortamı daha güvenli bir hal alıyor.
İşte otuz beş tane sınıfımızdan sadece bir tanesi. Her sınıfımızda akıllı tahtamız var ve sınıflarımızda otuzar kişilik. Okulumuzda dokuz yüz doksan tane arkadaşımız var.
Din felsefesi işliyor galiba. Ağır bir konuya benziyor. Neyse, kolay gelsinlerimizi ve sevgilerimizi iletiyoruz. Birbirinden donanımlı, değerli, bize değer veren ve kıymetli yetmiş üç öğretmenimiz var.
Peki Uzay, senin en sevdiğin öğretmen hangisi?
Hiçbirini birbirinden ayıramıyorum.
Mustafa hocamız bize burada laf atmadan, müdahale etmeden önce biz diğer videomuza geçelim isterseniz. Şu an resim atölyesindeyiz arkadaşlar. Okulumuzun kültür sanat alanlarından bir tanesi. Resim için gerekli bütün altyapıya sahibiz.
Burası okulda en çok sevdiğim yerlerden birisi. Ayrıca bu alanda kendimi geliştirmemde çok yardımcı oluyor.
Okulumuzda kültür ve sanat atölyelerini tanıtmaya devam ediyoruz. Burası da müzik atölyemiz. Tabii sözü benden daha müzikte yetenekli olan Beyza'ya bırakmasam olmaz.
Teşekkür ederim Uzay, sağ ol. Okulumuzda çeşitli enstrümanlara sahibiz. Buna piyano da dahil. Hatta ara sıra piyanomuzu ortak alanımıza çıkartarak mini konserler verebiliyoruz. Bu kısımda sesimi geliştirmeme ve keşfetmeme yardım, yardımcı olan öğretmenime çok teşekkür ederim. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Kültür sanat atölyelerimizin sonu gelmiyor arkadaşlar. Burası heykel yaptığımız heykel atölyemiz.
Ayrıca burası bizim okulumuzu diğer okullardan farklı kılan bir sınıf. Çünkü burada diğer okullarda her okulda yapılamayacak şeyleri yapıyoruz. Alçıdan, kilden, farklı maddelerden bir sürü eser üretiyoruz. Burası bir terapi gibi. Müziğimizi açıyoruz, eserimize odaklanıyoruz. Çok farklı bir şey.
Efendim hocam? Tabii tabii sizle konuşmak da ayrı bir terapi. Artık izin verirseniz videoya devam edelim.
Olmak ya da olmamak. Ne diyorsun oğlum ya?
Evet, burası da okulumuzda beden derslerini yaptığımız spor salonumuz. Ayrıca okulumuzda voleybol, basketbol, dart ve masa tenisi takımlarımız da bulunmakta. Böylelikle birden fazla spor yapma imkanını kolaylıkla elde edebiliyoruz.
Aa, bu maç bizim sizin sınıfı yendiğimiz maç değil mi?
Evet, sıradaki videoya geçelim lütfen. Okulumuzun yarı olimpik yüzme havuzu. Ayrıca onuncu sınıfa geçtiğimizde okulumuzda yüzme dersleri de oluyor.
İkinci sınavlardan sonra onuncu sınıf olduğumuzu varsayarsak bizim için çok az kaldı demektir. O kadar başarılı bir satranç takımımız var ki onlara ait ayrıca bir satranç ve zeka oyunları atölyemiz var. Laboratuvarlarımızla devam ediyoruz. İlk olarak fizik laboratuvarını yapalım istersen Uzay.
Olur Beyza. Derslerimizi sınıflarda işlediğimiz kadar aynı zamanda laboratuvarlarda da işliyoruz. Böylece konularımızı yaparak, yaşayarak ve deney yoluyla öğrenmiş oluyoruz. Fizik dersim kötü. Umut var mı sence?
Yani şöyle düşünelim, Einstein'ın da dersleri kötüydü ilk başta. Ama bilim adamı oldu.
Var diyorsun yani.
Bence var yani. Umut kesmemek lazım. Burası da kimya laboratuvarımız.
Mikroskoplarımızın ve çeşitli materyallerimizin bulunduğu biyoloji laboratuvarımız.
Laboratuvarlarımızı sadece ders işlemek amacıyla kullanmıyoruz. Aynı zamanda projelerimiz için çalışma ortamı olarak da kullanıyoruz. Tam donanımlı bilişim teknoloji sınıfımız.
The first foreign language of our school is English.
Uzay, İngilizcen gerçekten çok iyiymiş ha.
Thank you.
Die zweite Fremdsprache unserer Schule ist Deutsch. E Français. Okulumuzda biri iki yüz kişilik, diğeri ise altı yüz kişilik olmak üzere iki tane konferans salonumuz bulunmakta. Ayrıca iki adet de cep sinema salonumuz bulunmakta.
Okulumuzdaki tüm sosyal etkinlikler, önemli gün ve haftalar ve sosyal kulüp çalışmaları genellikle bu konferans salonlarında gerçekleştirilir.
Okulumuzdaki bu altyapı sayesinde sosyal etkinliklerimizi zorlanmadan yapabiliyoruz.
Peki nedir bu sosyal etkinlik ve kulüp çalışmalarımız?
Erasmus programımız, e-twinning projelerimiz, M U N çalışmalarımız, Teknofest ve TÜBİTAK projelerimiz.
Kulüplere gelecek olursak, bir sürü kulübümüz var ama biz sadece bazılarından bahsedeceğiz. Gastronomi, tiyatro, sinema, girişimcilik, robotik kodlama, gezi ve tanıtım, satranç ve daha birçok kulübe sahibiz.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de sinema kulübü öğrencisiyiz ve sinema kulübü öğrencileri olarak bu videoyu sizler için hazırlamak istedik. Yanımızda bulunan ödüllü yönetmenimiz Mustafa Hoca'ya selamlarımı iletiyorum.
İki yıl sürecek olan Erasmus programımızda ortaklarımız olan Portekiz, Yunanistan, Romanya, Letonya ile çalışmalarımız devam ediyor.
Ve Ulusal Ajans Akreditasyon ile yurt dışında eğitim görme fırsatımız var.
Size bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Hangi okulun havuz manzaralı bir kantini vardır?
Bizim okulumuzun havuz manzaralı, güzel ve geniş bir kantini vardır.
Okulumuzun yemekhanesi bütün personelimize ve öğrencilerimize yetebilecek büyüklükte. Ayrıca menülerimiz aylık olarak hazırlanıyor ve her gün farklı yemek çıkıyor.
Ama geçenki sefer çok iyi değildi.
İyi değil değildi Uzay. Sadece ıspanak çıktığı için beğenmedin. İnsanlara yanlış bilgi verme.
Tamam neyse.
İstediğimiz zaman kullanabildiğimiz etüt sınıfına ve kütüphaneye sahibiz.
Okulumuz erkek öğrenci pansiyonu yüz on altı kişi kapasitelidir. Ayrıca pansiyonumuzda odalarımız üçer kişiliktir. Pansiyon içinde etüt salonlarımız, dinlenme odalarımız ve çamaşır odamız var. Pansiyon bahçemizde ise iki adet basketbol sahamız var. Yani pansiyonumuz erkek öğrencilerimiz için güvenli ve konforlu bir barınma imkanı sunuyor.
Uzay, sen okula neyle geliyorsun?
Ailem bırakıyor sen?
Beni de ailem bırakıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle bir imkanınız yoksa okulumuzda yaklaşık yirmi beş adet servisimiz bulunmakta ve İstanbul'un birçok bölgesine ulaşım sağlamaktadır.
İşte arkadaşlar, Hacı Bektaş Veli Anadolu Lisesi.
Geleceğe güvenle yürüyen bir okul.